Herkese merhaba, ben Samet Güler. Sonbahar fotoğrafları nasıl düzenlenir konulu içeriğimizi paylaştıktan sonra bu düzenlemeyi telefonlarımızdan nasıl yapabiliriz? Ben uzun vakitler ayırıp düzenleme yapmak istemiyorum. Kısa yolu yok mu? Ya da ben telefonla çekiyorum, nasıl düzenleyebilirim diyenler oldu. Bu düzenlemeyi Lightroom Mobile uygulamasında nasıl yapabileceğinizi bu videoda anlattık. Düzenlemeyi Lightroom Mobile uygulamasının ücretsiz versiyonunda yapacağız arkadaşlar. Henüz indirmeyenler varsa linki açıklama bölümünden ulaşabilirler. Uygulamayı açıp düzenleme sekmesine tıklayarak fotoğrafımızı albümden seçelim. Önce kadraj düzeltelim ve alttaki çek işareti ile onaylayalım. Güneş sembolünü tıklayarak biraz pozlama açalım. Açık tonları kısalım ve gölge açalım. Güneş sembolünün altındaki renk panelini açalım. Renklere tek tek müdahale edeceğiz. Sağ üstteki renk çarkını açalım. Sarı tonu turuncuya kaydıralım ve doygunluk arttıralım. Yeşil rengi de sarı tona kaydıralım ve doygunluk arttıralım. Turuncu tonda doygunluk arttıralım. Aynısını kırmızı tonda yapalım. Mavi tonda hafif turkuaz tona yakınlaşalım. Doygunluk arttıralım. Işıklılık sekmesini de hafif açalım. Bitti diyelim. Renk panelinin altındaki keskinlik sembolüne tıklayalım. Dokuları biraz keskinleştirelim. Netliği hafif arttıralım. Sis etkisini biraz azaltalım. Vignette ile köşeleri koyultalım. Bu sayede parlaklık orta bölgede olacaktır. Üste yukarı bakan ok düğmesiyle fotoğrafımızı film rulosuna dışa aktar diyerek albümümüze kaydedelim. Bir fotoğraf daha düzenleyelim. Uygulamadan fotoğrafımızı seçelim. Fotoğrafımızı biraz kırpalım.
Güneş sembolünde pozlamayı ve açık tonları biraz kısalım. Gölgeleri açalım. Renk sembolünü tıklayalım ve renk çarkını açalım. Kırmızı tonu hafif pembeye yakınlaştıralım. Doygunluk verelim. Sarı tonu turuncuya kaydıralım ve doygunluk verelim. Yeşil tonu sarıya çekelim ve doygunluk verelim. Işıklılık ile biraz parlatalım. Turuncu tona biraz doygunluk verelim. Mavi tona doygunluk verelim ve modelin üzerindeki kabanın tonunu canlandıralım. Işıklılık ile hafif parlatalım. Doku ve netlik sembolünü açalım. Dokuları ve netliği arttıralım. Çok az sis verelim. Vignette ile de köşelere koyuluk verip odağı merkeze yönlendirelim. Fotoğrafın geneline biraz daha doygunluk verebiliriz. Renk sembolüne dönelim ve doygunluk çubuğunu sağa kaydıralım. Üste yukarı bakan ok düğmesiyle fotoğrafımızı film rulosuna dışarı aktar diyerek albümümüze kaydedebiliriz. Bir öncesi ve sonrasına bakalım. Bizi ilk kez izliyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Haftaya yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.